10 yıl sonra Mavi Marmara gemisi artık yok. Amacına ulaştı mı Mavi Marmara?
İsrail'in vicdansız ve akılsızca bir operasyonu ile yüzlerine gözlerine bulaştırdılar. Tamam, şehitlerimiz oldu. Ama ilk defa İsrail tarihinde uluslararası planda kınanan, mahkum olan bir ülke durumuna düştü. İsrail'in yenilgisi.
Ve
Ama İsrail hala akıllanmıyor.
evet,
Mavi Marmara'nın 10.
oraya gelecek.
yılında o harekatı yöneten askeri kişi kabinesine alıyor. Yani
Evet, Dışişleri Bakanı yapıyor.
İsrail inadından vazgeçmiyor.
Meydan mı okuyor?
Ama bakın İsrail halkı bunları onaylamıyor. Bu
Biliyorsunuz İsrail'i maalesef ilk tanıyan Müslüman ülke biziz. Bu zilleti bize 70 yıl önce Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı döneminde Cumhurbaşkanı olan İsmet İnönü ve CHP hükümetinin imzasıyla ilk defa dünya tarihinde terörist İsrail devletini tanıyan ve meşrulaştıran bir ülke olma zilletini bize maalesef bu CHP zihniyeti geçmişte yaşattı.
İnandırıcılığını kaybetti, ciddiyetini kaybetti. Bırakın dünyaya kendini anlatmayı, kendi halkına bile bunu anlatamıyor. Mesela Rabbilerin İsrail hükümetine karşı tepkisi Mavi Marmara sonrası çok daha fazla arttı. Yani her Yahudi Siyonist değil. Bunu görmemiz lazım.
Tabii ki.
Benim gönlüm bu katillerin halen ceza görmeleri yönündedir ve bunlar ceza görmediği sürece bu tip eylemlerle her zaman karşılaşma pozisyonumuz olacaktır. Kaldı ki yani bu işte katil Genelkurmay Başkanı'nın gelip de efendim şimdi Dışişleri Bakanı yapılması bana göre ciddi bir skandaldır. Bir de tersine bir gidiştir. Yani biz tamam tazminat ödedik, özür diledik ama bu adamı da Genelkurmay Başkanı yaptık. Yaptık, Dışişleri Bakanı yaptık.
Evet.
İşte bu süreçte geçmişinde de en çok katliam yapanlar, en çok masum öldürenler daima ödüllendirildi. Sabra Şatilla katliamlarının sorumluları biliyorsunuz başbakan oldu. Değil mi? Cumhurbaşkanı oldu. Bakın liderlerinin hepsi bu süreçte, yani İsrail'in bölgeye yerleşmesi sürecinde özellikle bölgedeki Araplar ve diğer milletler üzerinde yapılan katliamlara imza atmış isim.
Ben bir vatandaş olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin efendim bir vatandaşı olarak, Osmanlı'dan gelen vatandaşı olarak bu cinayetleri şiddetle protesto ettim. İlk günden beri etmede devam ediyorum. Burada Türkiye ilk defa tarihte İsrail'e özür diletmiştir bir eylemi nedeniyle ve tazminat almıştır. Ama bu tazminat 20 bin dolar olur, 20 milyon dolar olur, 2 milyar dolar. Önemli değil. Orada giden canın değeri parayla ölçülmez.
Geminin ben elden çıkartılmasını düşünmezdim. Ama tabii o sürekli paratoner gibi de olacaktı. Düşünüp düşünmemek ayrı bir şey. Onu çok da sonunu bilemeyebilirdik. Ama o sürekli turlar yapan ya da içinde eğitimler verilen, aynı zamanda sosyal bir takım etkinliklerin adresi de olarak ya da müze olarak, yüzen bir müze olarak bütün Akdeniz'de dolaşabilirdi belki. Ama olan oldu.
Şimdi
Bundan sonrasına bakalım.
Bütün İslam alemine, o gün nasıl 70 yıl önce bütün İslam alemine yönelik olarak Türkiye gibi bir ülkenin İsrail'i tanıması nasıl şok etkisi yarattıysa 70 yıl sonra da 60 yıl, 10 yıl önce oldu. 60 yıl sonra da Mavi Marmara'da bulunan Türkiye Müslümanlarını temsilen Gazze'ye bir nefes olma maksadıyla yola çıkan o gemi esasında bu zillet damgasını üzerimizden atacak bir adımı hamdolsun başlatmış oldu. Büyük bir iş yaptılar. Büyük bir çığır açtılar bu Türkiye Cumhuriyeti tarihi döneminde. Bu bir inşallah önemli bir dönüşüm noktası oldu Türkiye için.
Büyük Orta Doğu Projesi perspektifinde baktığımızda sistem tamamen çöktü. İşte Amerika'nın, Avrupa'nın, o zaman İngiliz Avrupa'nın
o gün mü çöktü? Yani Mavi Marmara BOP'u çökerten son darbe mi?
o sona giden o süreçteki en önemli kavşak noktası.
Güzel.
Yani tek bu sebep değil tabii, Mavi Marmara geldi ama bu çok belirleyici, etkili bir olay olarak onu tespit etmek gerekir.
Bu davaların devam etmesini ve de o şahısların mutlak surette ceza görmelerini arzu ederdim. Ama bu siyasettir. Yani siyasette sorulmaz. Yani yukarısı bir talimat verdiği zaman muhakkak ki ciddi nedenleri vardır ve o nedenlere göre de biz hareket ederiz. Yani bu davayı durdur dedikleri zaman ben durdururum. Ama üzülerek durdururum. Ama durdurmak zorundayım. Çünkü yukarıdan talimat gelmiştir. Çünkü devletin âli menfaatleri her şeyin önünde gelir. Yani şimdi tamam, görünen iki madde var burada. Bir tazminat.
Değil mi efendim? Bir ikinci özür. Dolayısıyla ama belki üçüncü bir madde de kapıların ardında konuşulmuştur. Onu bilemeyiz. Dolayısıyla öyle bir talimat geldiği zaman ben esas durur, selam dururum. Ama
Amerika'nın ve diğer büyük güçlerin yönetimlerine çöreklenmiş bu Siyonist anlayış, İsrail'in varlığını orada korumayı kendilerine maalesef Amerika bunu başkanları her defasında defaatle söylüyor. Bir ödev addediyorlar ve orada o varlığı koruma adına bölgeyi kaosa ve kana bulamaya dair planlarını günden bugüne ortaya koydular ve devam ettiriyorlar.
Devam.
Bu öyle büyük bir virüs ki ne koronaya benziyor, ne daha önce yaşanmış veba salgınlarına benziyor. Orta Doğu'dan başlayan ve tüm dünyaya yayılan terör virüsünün adı İsrail terör virüsü.
Ve o gün Türkiye içinde çok önemli bir siyasi bir tarihtir o. O işte BOP sürecinin sona ermesindeki One Minute'le beraber bu. Burada başka bir şey daha oldu. O Mavi Marmara olayıyla birlikte ilk defa Türkiye Akdeniz'de devriye gezmeye başladı. Bu Doğu Akdeniz, Kıbrıs, bütün bu Akdeniz'de bayrak göstermemizin temelinde Mavi Marmara var.
halbuki İsrail'in teknolojisi bu gemiyi rahatlıkla durdurmaya yeterliydi. Fakat bunu uygulamadılar. Şu veya bu nedenle. Ama ve İsrail de herhangi bir açıklamada yapmadı. Neden durdurmadı? Ben bir Türk Yahudisi olarak bunu bilmek istiyorum. Halen bilmek istiyorum. Neden o gemiyi mevcut teknolojinizde durdurmadınız? Bu yalnız bende değil. Burada İstanbul'da pek çok Yahudi'de de büyük üzüntü kaynağı olmuştur. Başta Sayın Hahambaşımız Haleva bizzat bana söylemiştir. Yani büyük üzüntü duydum dedi. Yani bu insanlar niye öldürüldü orada? Yani bu bir insanlık dışı bir olaydı.